YouTube'a video çekiyorum.
Kime?
YouTube'a. Seni de çekiyorum. <laughs> Şimdi bugün ada biraz rüzgarlı olduğu için galiba köyleri dolaşacağız. Bir bakacağız önce denize, bir Kefalos'a gideceğiz, bakalım ne durumda. Ona göre denize gidip gitmeyeceğimize karar vereceğiz. Haber vereceğim. Denize gidemiyoruz çünkü çok dalgalıymış. Saklı Liman'a gidiyoruz. Oraya bakacağız çünkü <laughs> adanın şöyle bir kuralı var.
Söyle söyle, herkes gelsin peşimizden sonra.
Eğer bir tarafta rüzgar ve dalga varsa adanın öbür tarafı böyle mis gibi oluyor.
Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Şimdi Uğurlu Köy'e geldik. Uğurlu Koy mu, Uğurlu Köy mü?
Uğurlu köy burası.
<laughs> Burada böyle bizim hep durduğumuz ve besleme yaptığımız keçilerin olduğu bir yer var. Bu yol üzerinde gördüğünüz zaman zaten orası olduğunu anlarsınız.
Şu çıkıntı işte şurası.
Şimdi gösteriyorum.
Şu ağacın olduğu yer çıkıntı. Burası.
Duracak mı? Babam kesin durur, evet.
Durdu.
Aynen öyle. Şimdi deniz bu arada dalgalı, denize giremeyeceğiz bugün galiba. Aşağısı güzel gözüküyor ama bakalım.
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Gelmesinler.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki
Benimki beni tanıyorlar.
Bakalım.
Dat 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 dat.
Anneciğim gel.
Uf yapar ama sen gelme buraya.
Evet Bade, sana atlarlar.
Bunlar seni uf yapar.
Babamın düşüncesi, arabayı çizerler.
Bana baksana sen.
Meltem sana kötü şeyler yapıyor.
Hayır. Al. Bunu sevdiler bunu.
Bakın böyle bir yer. Şimdi size manzarasını göstereceğim. Yani buranın konumunu tam olarak şey yapamıyorum ama böyle gizli limana inerken hemen solda bir yer. Buraya gelin ve mutlaka bu manzarayı görün istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi Zafer abi? Evet. İnanılmaz. Çok güzel gerçekten. Yani buraya her geldiğimde büyüleniyorum, yine büyülendim. Bu kadar güzel şey gösterirken şu pisliklere bakar mısınız? İşte bir yandan da aslında sizlerle paylaşıyorum ama paylaşmak da istemiyorum. Çünkü burası böyle yayıldıkça insanlar geliyor, buraları rezil hale getiriyorlar. Bakar mısınız şunlara? Ve biz buraya her geldiğimizde bunları topluyoruz. Ya bu olmaz yani. Anlatabildim mi?
Ya hepsi senin peşinden.
Meltem ve yavruları. Seni sevebilir miyim?
Ben de bir şey... Ay <laughs> dost atıyor bak. Gel.
Senin...
Me. Ay götüm. <laughs> Kim götümü elledi?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Ay seni yerim ağzını yerim yerim. Oy. Bize Gökçeada'yı tanıtır mısın?
Şu an kendimi Seymen Ağa gibi hissediyorum. Bakar mısın şu çorak topraklarda bir ağa gibiyim. Adeta. Humbala, humbala dreo, humbala.
Hımbala. Dur çevrende döneyim de şöyle şey minik gibi aşağı.
Dreo, humbala. Hey.
Bir daha söyle.
Anneme de poşu moşu böyle bir şey alalım böyle.
Puşi puşi puşi.
Poşu. Pişi! Humbala. Humbala dreo.
Burayı gezdik gördük bu kadardı <laughs> bugünlük. Ay <laughs> salak bu ya.
İsmail!
Tuğçe düşüyor. Ya.
Bunu sileceksin.
Hayır, bunları YouTube'a koyacağım.
Hayır, bunu sileceksin.
Sizin gerçeğiniz bu.
Şortumu indireyim şimdi, onu da çek o zaman.
Hayır bir dakika, indirdim mi? O kısmı keserim.
Ben de indirdim o zaman.
<laughs> Ya görüyorsunuz değil mi? Yani nelerle uğraşıyoruz.
Bunu çekmeyeceksin canım, deli misin?
Can ben kendimi çekiyorum. Seni çekmeyeceğim zaten.
Öksürdüm.
Ama işin kötüsü herkes seni görmek istiyor. Bay bay yap. Gezmeye gidiyoruz. Burası çok rüzgarlı ve bu şekilde dalgalı olduğu için köyü gezmeye karar verdik. Şimdi Zeytinli Köyü'ne gidiyoruz. Yarım saat gösteriyor bakalım. Teyzen öbür arabada anneciğim. Seymen Ağa.
Nerede? Şapkam nerede?
Seymen Ağa bizi...
Aa, şapkamı da takayım.
<laughs>
Üstüne oturmuşsun, şapkanın şekline bak.
Burası bizim adaya ilk geldiğimizde uğradığımız bir restoranttı. Şimdi 5-6 sene sonra ilk defa geliyoruz. Sadece oğlak eti yapılıyor ve şarap evi aynı zamanda. Kendilerine özel şarapları var. Bakalım hala aynı mı?
Ah.
Teyze.
Canım, canım, canım.
Teyze.
Bir dakika.
Manyak o ya. Şimdi biz çok elit bir yere geldik.
Çok uzun ya, o gelene kadar biz kalkarız.
Şarap tadımı yapıyoruz. Abartmışım şaka. Şimdi çok güzel yemek yiyeceğiz, oğlak yiyeceğiz. Çekelim.
Ye bakalım, köfteler de var burada.
Amin.
Tepede bir kale gibi bir şey var. Orası neresi acaba?
Birkaç tane kaldı bak.
Bir de son vapur vardı.
Kale.
Orası da güzel.
Gökçeada Kalesi.
Kalede ne var?
Kale.
Kale.
Kaleköy. Gökçe uyduruyorum.
Ha. Hı, tanıyorum.
Mükemmel böyle mi?
Oğlu. O basketçiydi, sakatlandı.
Oo.
Daçka'ya gelmiş değil mi? Ondan sonra.
Buraya bebek arabasıyla asla gelemezsiniz. Bu kadar net söylüyorum. Şu an herkes perişanlık. İşte.
Öyle dokuz ayağımıyla taşıdın değil mi? Bak biz de taşıyoruz burada, hem de yetişkin.
Evet aşkım, helal olsun sana.
Babam.
Aa, şeylere bak ne kadar güzel duruyor. Gördün mü nazar boncuklarını?
Buranın eğlencesi harikaymış, öyle söylüyor.
Anne, Ulvi görevini yapıyorsun.
Çıkmış olabilir.
Evet.
Ama beni tanısın.
Ne yapıyorsun ablayla?
Karşı taraf bir şeyden olmuş
Şeyler.
<laughs>
olabilir. Değil mi? Aynen. İhtiyar.
Bana gel.
Aşkım. Ağzın yüzü.
İhtiyar.
Süt olmuş.
Tatlı çok başarılı.
Bade, mutfağa giriyor.
Evet.
Şaka mı?
Git al.
Aa,
Ablayla.
Böyle de rahat. Gidip alsana çocuğunu.
Burak ne alsın?
şu an görüyorum buradan.
Hangi tatlıdan? Aa, sen ablayı sevdin.
Köz mü düştü?
Elini tutsan alacak.
Sanki ara kondu gibi geldi.
Elini tutuyorsanız alacaksınız.
Sana bakıyor.
Ya, öyle başka bir şey yok bak.
Teyze akşamı bakıyor musun sen?
Seni yerim. Yerim. Yerim.
Tipe bak ya.
Yerim. Yerim. Cici.
<laughs> Hadi oyna. Bade ya. <laughs> Hadi alkış. Çok güzel ya. Merhaba.
İbrahim'in akrabası.
Aa, merhaba.
İyi günler.
Kapıyı gördün mü? Muhteşem bir mimari. Biraz müteahhit. <laughs> Evet. De. <laughs> Aa, çok tatlı. Kapıyı aç. Papaz Bey, kapıyı açar mısınız? Tık tıkla kapıyı annem. Tık tıkla Bade, git tık tıkla. Hadi gel gel. Sen de beni çekersin. İçinden diyor ki sus, dilek diliyorum.
Evet bu arada insan bir bölmez yani.
Beni bir bölme.
İlginç geliyor, ben sana söyleyeyim. Siz limansınız büyük
Ay ne alaka?
Ya inanılmaz böyle. Çok rahat ettik yani.
Üfleyecek Bade. Her dilek dileyelim. Şu bizim, hay üflemiyoruz Bade. Bunu böyle koyacağız. Hadi bir kere üfle. <laughs> Ama dilek diliyoruz şimdi, tamam mı? Çok güzel oldu. Çok güzel dilek. Hayır, üflemiyor. Bunları... Gökçeadana'ya bakıyoruz.
Sözleşmesi var. Ama şeylerini de gönderirken isimlerini sil.
Neden olmasın? Bu da burada dursun, manifest.
Bay bay yap. <laughs> Geldik ve gidiyoruz. Şimdi adada Ihlamur Kafe diye bir yerdeyiz. Çeşit çeşit gazozlar. Böyle doğal. Ne deniyor? Yanlış söyledim.
Bir tost var. Bak bir tost var, bildiğin esnaf sanayi tostu.
Çocukluğuna geri dönmedin mi?
Sanayi tostunu bilenler çok iyi bilir.
Çocukluğunda mısın aşkım?
Sanayi tostu bildiğin aynı tat.
Bir de şey böyle yeşilliklerin içinde o kadar keyifli ki. Değil mi? Herkes mutlu mu?
Evet.
<laughs> Şimdi Gökçeada Meydanı'ndayız.
Kafede.
Vapura bineceğiz ve evimize gidiyoruz. Badem diye bir yer var. Biz her geldiğimizde gidiyoruz itinayla <laughs> fakat çok da gidilmeye <laughs> çok da böyle gidilmeye değer bir yer değil yani.
Her seferinde de keşke gitmese miydik acaba?
Hani şey olarak söylüyorum.
Ama kurabiye almak için ideal yani.
Evet, birine böyle hediye alacaksınız. Buradan böyle kurabiye götürmek istiyorsanız okey, ama böyle oturup hani o adanın meşhur sakızlı muhallebisi olsun vesaire, orada o lezzet de değil. Onu bilerek gidin. Yoksa oturup kahve içip sohbet edebilirsiniz. Ama bence gereksiz reklamı yapılmış bir şeydir.
Yani daha güzel muhallebiler yedik gerçekten adada.
Evet. Yani mesela Poseidon'da yiyin o muhallebiyi.
Ya Poseidon balık restoranı ama muhallebisi çok çok daha iddialı bence.
Başka hiçbir yerde yem. Bence de. Öyle işte, bunu da söylemek istedim çünkü önemli bir detay. Her gelen buraya geliyor ama böyle çok da şey değil.
Kurabiye almak için olur, muhallebi için olmaz.
Evet.
Biz böyle diyoruz.
Bunu söylemek istedim. Bence. Tabii bunlar benim fikrim. Söyle.
Overrated dedim. Fazla abartılmış. Gereğinden fazla övülmüş.
Bence de ama şurada bence gereksiz övülmüş bir yer.
Fena değil, oturunca da güzel yani.
Ha, fena değil bir yer işte yani.
Ama onu dedik işte, oturunca öyle çünkü çok merkezi.
Hani her adaya gelen oraya gidiyor oturuyor, öyle bir yer değil yani, bilsinler.
Öyle bir yer ama işte abla vadede ayakkabısını giysin.
Nasıl öyle bir yer ha? Yok. Ay evet anneciğim, hakkaların tam bir şu an şoparsın.
Arabada çıkarırsınız.
Tatilimizin sonuna geldik. Bu bizim ilk vlogumuzdu. Yani nasıl oldu bilmiyorum.
Bir dakika, şu valizlerin açılış ve toparlanma içeriği de çeker misin?
Bir şey söyleyeyim ama ben tam olarak Gökçeada'da karar verdim vlog çekmeye.
Lütfen, rica edeceğim.
O yüzden o evdeki hazırlanma ve çıkma aşamamızı çekemedim. Fırsatını her bulduğumuz an bir yerlere kaçacağımız için bol bol çekeceğim zaten. <laughs> Nasıl cinnet geçiriyoruz.
Hiç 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 kaçmıyoruz lütfen diyor.
Hiç gitmiyormuşuz gibi.
Ha.
Neyse, daha çok gideceğiz işte yani, onu konuştuk. O zaman şey diyelim, klasik kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve biz...
Şuradan abone olmayı.
Ama buraya bir, ben şimdi onu koymayı bilmiyorum. Siz abone olun. Ben abone ol koyabilirsem <laughs> koyacağım bir yerlere.
Gizem ablanızı yormayın Allah aşkına, ne yapıyorsanız yapın da sussun ne olur.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Beni yorucu şeyler yapmayın.
Darlamasın yani. Kitler yani.
Bizden buraya bana buton buton eklettirmeyin. Takip edin işte. Sizi seviyoruz.
Yapın işte bir şey bu arabada.
Öpüyorum. İnşallah bol bol videolar çekeriz. O kadar. Öyle. Öyle işte, konuşamadım.
Tamam hadi bay.
Hadi bay.